İlkokul. Çocuklar, 15 Temmuz'a devam edeceğim. 15 Temmuz halata, millete harın desme. 15 Temmuz'a tüfekler, askerler her gurur vermiş için. Askerler oldu, asker şubesi var. O şubesi de ben 15 Temmuz olacağım. 15 Temmuz oldu. Askerler devam mısın? Evet kovalarım. Çok iyiyse yok. Aslan nerelisi? Ben Maraslı kovatırım. Ah. Aslan nerelisi? Kahramanmaraşlı kovatırım. Evet. Bildim. Aslan sen nerelisin? Ben Kahraman gururlu adamım. Ortaokul. Çocuklar ders izleyeceğim. Bu 15 Temmuz siyahlar, tüfekler halat bildiri ediyor. 15 Temmuz olduğu için siyahlar tüfekleri her ediyor. Bir de 15 Temmuz vatanı kurulması. Vatan kurulursa vatan. Çipatları, defterleri açı 15 Temmuz iyidir yazı. Elo ya dedik kardeş. 15 Temmuz ne yapar? 15 Temmuz asla kurma. 15 Temmuz olmaz. 15 Temmuz şeyi kurmaz. Bir de 15 Temmuz. Sercan'a guret. Sıra Ahmet'te. 15 Temmuz halat bilgisi. 15 Temmuz asabi küfretmiş. Ahmet'i guru de. Ahmet dedi. Sıra. Neydi ya? Bu çocuğu ne? Elma. Elma'da sıra. 15 Temmuz ne yapar? 15 Temmuz hara kurtar. 15 Temmuz'a ananas çiçeği. 15 Temmuz halat bilgisi. 15 Temmuz'a oğlum bu ne çifi ya diyor. Ulan bir şey oluyor. Minito da bayıldı. Minito da bayıldı. İşte. Ben işte Metin'i Metin Tuza. Büyüye 15 Temmuz ilgileri bir sağlatacağım. 15 Temmuz vata kuvvet bize ise vatana hali demez. Vatada su taraf, vatada su taraf. Yani bu vatası değil, aslanın vata değil. Hoza, söyle sana. Ya vata biri yok, vatanın anası satarı. Ah.